Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Yemeklerin tadını tuzunu veren baharatların aslında sağlık açısından da çok önemli faydaları olduğunu biliyor musunuz? Onlarca baharat var elbette. Belli başlı olanları her yemekte kullanırken bazılarının isimlerini bile ilk defa duyabiliyoruz. Ama baharatlardan 4 tanesi var ki bunlar beynimizin sağlığı için oldukça yararlı etkilere sahip. İşte bu 4 baharatı daha sağlıklı bir zihin için evinizden eksik etmemenizi öneriyor uzmanlar. Hadi bakalım bu şifalı baharatlar hangileriymiş? İlk sırayı harika sarı rengi ve keskin kokusuyla zerdeçal alıyor. Aslında biliyoruz ki zerdeçalın sağlığımıza faydaları saymakla bitmez. Ama yapılan bir araştırmaya göre zerdeçalın içindeki bir bileşenin beyinde önemli bir rol oynayan sinir hücrelerinin büyümesini sağladığı belirtiliyor. Hatta başka bir araştırmaya göre de zerdeçalın Alzheimer hastalarının beyin faaliyetlerinde iyileşme sağladığı da kanıtlanmış durumda. O zaman bu duruma göre günde bir tatlı kaşığı zerdeçalı salata ve yemeklerimize ekleyerek daha sağlıklı bir zihne sahip olabiliriz. İkinci baharatımız da zerdeçalın en yakın arkadaşı zencefil. Zencefilin zaten sağlık için yararlı olan baharatlar arasında olduğunu, hatta düşük şiddetteki ağrıların tedavisinde çok olumlu etkileri olduğunu biliyoruz. Ama beyin sağlığı için önemi ise ayrı bir konu. Birkaç yıl önce yapılan bir çalışmayla zencefilin iltihap önleyici özelliği sayesinde Alzheimer hastalığına yakalanma riskini dolaylı olarak azaltabildiği öğrenilmişti. Ve zencefilin beyinde yaşlanmaya bağlı gelişen yavaşlamayı azalttığı da bilinmektedir. Üçüncü sihirli baharatımız biberiye. Biberiye yapısal ve kimyasal özellikleri bakımından zencefil ile benzerlik gösteren ve yüzyıllardır hafızayı geliştirmek ve zihinsel fonksiyonları arttırmak amaçlı kullanılmış bir baharat. Yapılan araştırmalar biberiyenin sadece kokusunun bile hafıza için olumlu etkileri olduğunu ortaya koymuştur. Biberiyenin yapısını oluşturan çeşitli kimyasal maddelerin ise Alzheimer ile mücadelede etkili olabileceği belirtiliyor. Evde de bir saksıda kolaylıkla yetiştirebileceğiniz biberiye bu özellikleriyle mutfaklarımızdan eksik etmememiz gereken bir baharat. Son baharatımız ise mis gibi kokusuyla bildiğimiz tarçın.
Eski Mısır'da tarçın altından daha değerliymiş. Onu bu kadar değerli kılan ise tedavi edici özelliğinin olması tabii ki. Tarçının özellikle beyin sağlığı için birçok faydası bulunuyor. Tarçını sadece koklamak bile beynin bazı fonksiyonlarını güçlendiriyor. Yapılan araştırmalara göre beyin hücrelerinin yapı ve işleyişinin kaybolmasına sebep olan Alzheimer ve Parkinson hastalıklarında tarçının içinde bulunan bir maddenin bu hastalıkları önleyici etkisinin olduğu belirlenmiştir. Ve o halde tarçını da sadece tatlılarımıza değil, çaylarımıza veya meyvelerin üzerine de serperek hayatımıza daha fazla oranda katabiliriz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.